Selamlar arkadaşlar, Slime Rancher 2. Evet, eskiden yaklaşık 4-5 sene önce oynamıştım ve çok sevmiştim. Uzun süre oynamıştım. Bayağı da bayağı ilerlere altın slime falan bulmuştum. Onları hatırlıyorum. Şimdi ikisi çıkmış ve çok sevindim. Hemen indirdim. Şimdi ikisinin nasıl olduğunu merak ediyorum. Aslında hiç haberim yoktu bunun ikisinin çıktığından. Yani görünce çok şaşırdım. Eminim ilki gibi güzel olacaktır. Hep beraber göreceğiz. Şimdi başlıyoruz. Başlamadan önce lütfen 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 şu like butonlarına basalım. Abone olmadıysanız abone olun. İyi ya da kötü yorumlarınızı lütfen lütfen bekliyorum. Evet, karakterimiz bu. Bu adam mı kadın mı artık tam bilemedim, sanırım kadın. Budur. Şimdi başlıyoruz. Slime Rancher 2. Hey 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 hey. Ne oluyor? Ha tamam. WASD. Aa, olaylar aynı, ev aynı, mekan aynı, biraz cam şeyde gibiyiz. Böyle bir ev gibi, sera gibi bir şeyin içindeyiz. Zıpla hopla diyor. Tamam, onları yapıyoruz. Aynı, tamam, bunlar aynı. Aa şey, bu pink slime. Slime'lar bile değişmemiş. Sadece mekan mı değişik acaba? Yeni yeni şeyleri çok merak ediyorum. Yeni slime'ları çok merak ediyorum. İnşallah yeni slime'lar gelir. Şunu da bakalım. Gel buraya. Tamam. Şunu da gel. Gel garibim, sen de burada durma. Şimdiki görevimiz nedir? Aa, daha yetmemiş. Biraz daha toplayacağız. Gel bakayım. Var mı başka? Dışarıya çıkıyoruz. Ama genellikle ilk oyunda olduğu gibi ilk oyunda da böyle çok dışarıya çıkınca bir şey olmuyor da. Bak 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 bak, zıplıyor. Başta bu pink slime'ları alacağız. Yine havuçlar da nar gibi bir şey çıkar. Yani aslında oyun sadece güncellenmiş gibiydi yani. Her şey yerli yerinde, sadece mekan değişmiş gibi. Ama biraz da tabii görüntülerde değişmiş. Bak çalılar falan, rüzgarlar. Bu gitgide gelişecek. Bu depomuz da gelişecek. Artık 25, 30, 35'e doğru gidiyordu herhalde. Baya baya yükseliyordu. Çünkü çok ara oldu. Belki 4 senedir 5 senedir oynamıyorum. Hiç hatırlamıyorum ama. Bunları çiftleştiriyorduk. Daha çok şey veriyordu. Otomatik yemleme, otomatik kristal alma, öyle şeyler vardı.
Dur bayım. Yani şunları atalım. Siz yiyebilirsiniz aslanlarım. Şunu da alayım. Hay Allah'ım. Bu ne? Ha, civcivimiz de var. Şey de aynı yerinde. Bu bankamız da aynı yerinde. 12 veriyor. Güzel. Şimdiki görevimiz nedir? Ya abi Türkçe olmaması kötü. Rainbow Island. Acaba adayı mı gez diyor? Ne diyor ki? Dışarıya doğru çıkalım. Bakalım çevreyi gezelim. Başka değişik slime'lar gelecek mi? Artık pink slime toplamak istemiyorum. Pink slime istemiyorum. Grafikler daha iyi olmuş. Biraz tavşan gibi şeyler var. Dur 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 dur. Oy oy oy. Cotton slimes diyor. Cotton slimes. Şunlardan toplayayım. Bu daha çok veriyorsa bundan vereyim yani. Ben boşuna hamballık yapmayalım. Bu ne? Civciv. Ha, buralar da var. Dur. Yeni yeni yerler açıyor. Yeni yerler açılıyor. Değişik değişik yerler buluyoruz. Bu ne lan? Ha, su kaynağı. Silahımız gelişince su kaynağı da ihtiyacımız olacak tabi. Çok sevimli. Yalnız var ya. Evim nerede şu an bilmiyorum. Ha, burayı açmış. Ayo, baya baya uzaklaşmış. Bori. Bura çözülür mü lan? Gidiyorum bakalım. Ne kadar gideceğim bilmiyorum. Ha, kesin kayboldum yani. Ha, bir tane mağara. Mağaralar iyidir, gizemlidir. Değişik şeyler bulma ihtimalimiz vardır. Ama hep de şey çıkıyor. Başka hiçbir şey yok ya. Daha ne kadar gideceğim ki? Bu meyve mi? Değil. Şuraya gideyim. Ha, hayatta bulamayacağım ha. Mümkün değil bulamayacağım. Ana gitti ya la.
Şimdi ben kendi evimi bulmam lazım. Ama nasıl bulacağım? Evim nerede? Ha, çilek de buldum ama kiraz. Çilek buldum, çilek. Kiraz nereden çıktı? Bu da haritayı gösterecek herhalde. Ama koskoca adada kedi slime'lar var. Acaba kedi slime da alsam mı ki? Nasıl olsa tavuğumuz var. Tavukla besleniyor. Onlar etçil. Şu tavukları da alalım. Gel. Gel. Oraya gittik. Şimdi benim bir tane daha şey yapmam lazım. Harita açılıyor mu? Geriye dönmem lazım. Aynen. Git. Bu ne? Ha, buraya boşaltabiliyoruz. Ha, küçük şeyler yapmışlar. İyi, güzel. Yani sadece kendi evimizde değil. Ha, o ne? Ha, tavşan. Doğru mu? Aynen doğru. Bunlar çiftleşmiş bak. Bunlar çiftleşmiş. Bu tarafa doğru gideceğim. Öğrenesiye kadar biraz zorluk çekeceğiz. Sonra öğreneceğiz mi? Avcumuzun içi gibi öğrenebileceğiz. Yalnız şu ana kadar hiç değişik bir şey göremedik. Sadece pink slime, şu topladığım tavşan gibi şey. Sonra da bir kedi slime bulduk. Başka da bir şey bulamadık. Arkalarda var bir şeyler ama. Sen ne yapıyorsun la orada? Bu ne yapar la burada? Değişik. Gerçekten değişik. Yavrucuğum ben geldim, ben geldim, ben geldim. Bak şimdi sizi bir şurayı bir açayım. Evet. Evet şimdi İnşallah bunlar zıplamaz. Ve bunlar ne yiyor? Bunlar ne yiyor? Nereden hocam? Slime. Dur lan. Slime'lar. Favori. Tamam. Bu olur. Alın yiyin bakalım. Yiyin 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 yiyin. Şunları toplayacağım. Allah çıkıyorlar ya. Tüh. Çıkıyorlar abi. Çıkıyorlar.
Benim acil para toplayıp şunları bir göndereyim denize. Biraz insafsızca ama iş yapmıyor bunlar be. Hadi hatta. Bay bay. Tamam, siz buralarda dolanın. Şunları bir satan, belki biraz paramız olursa. Anam gitti. Şu an bir tane altın bile, yani kristal bile değerli. Kaç oldu? 342. Acaba üstünü kapatabiliyor mu? Şimdi üstünü kapatabiliyor mu? Music box. Solar. Değil. Benim param da yetmiyor ki. Yetiyor mu lan? Şimdi açabiliyorsunuz mu? Hadi zıplayın lan. Hadi lan zıplayın. 82. Tamam, şunlara biraz yem bulmam lazım. Biraz da tarlaya bir şeyler basmam lazım. Bu nedir? Anladım, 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 anladım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam lan, kapat gari. Çek, kapat çeneni. Ha, orayı açtık. Ama manzaramız iyiymiş ha. Gün batımına bakıyoruz. Burası alınacak yerler. Evet, buralar alınacak yerler. Şuralar tarlalar. Buraya tarlaya şey falan ekmemiz lazım. Önce havuç falan ekmemiz lazım ki bunları besleyebilelim. Ne, dışarı akşam oldu. Olayı çözemedim daha ama ha. Olayı tam çözemedim daha. Biraz değişik geldi. Oo. Şimdi o neydi ya? Tart mı diyordu, neydi ya? Gece çıkanın adı neydi ya? Unuttum ya. Neydi ya? Unuttum ya. Tamam, burada. O, burada ağaç mı var lan? Ha, şu ağaçtan dökülmüş.
Aha. Al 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 al. Bunlar da aynı ha. Bunlar da aynı. Hiç değişik bir şey yok. Abi. Deli gibi de altın var ya. Şşş, bir dakika. Bunları atıyorum. Şu an yapacak bir şeyim yok. Ya bir git. Defol. Oo, oy, ganimet gibi, ganimet gibi. Dur. Anam. Git lan. Ha, buralar tehlikeli olmaya başladı. Tar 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 tar. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Bu geçirtmiyor, izin vermiyor. Ben nereden geldim Allah aşkına buraya ya? Biri beni kurtarsın ya. Doğru mu gidiyorum? Herhalde doğru gidiyorum. Sanırım doğru gidiyorum. Şu an evime doğru gidiyorum. Abi bu uzun soluklu bir oyun. Biraz uzun soluklu bir oyun. Yani yavaş gelişiyorsun. Geçmek istemiyorum. Ben severim ben. Bunu sadece video için değil, kendi boş zamanlarımda da bunu oynarım. Öyle bir zaman bulabilirsem tabii. Yiyin lan. Tamam. Ona boşuna verdik parayı. Bu nedir? Yani ne olduğunu anlatıyor. Aa, bu nereye gidiyor? Oo, değişik yerlere gidiyor. Oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Değişik yerlerde bir... Ha, bu şey upgrade cihazı. Tamam. Bu nedir? Abi bu ne ki ya? Bunu çözemedim. Bilen varsa, anlayan varsa, İngilizcesi olan varsa ben anlasam bu gelişmek için güzel.
Ha, nereye gittim lan? Başka yerden girdim, başka yerden çıktım. Aynı sayılır be. Şimdi biz bir daha turlamak istiyorum ama şunun üstünü kapatsam, buranın üstünü kapatsam, ha, azıcık para eksiğim var. Onu halledelim. Shift'le de koşuyormuş. Şu ana kadar hiç aklıma gelmedi tabii. Dur bakayım. Her an bir yerden tar çıkabilir. Şunları alayım. Alayım abicim bunları. Sizin ihtiyacınız yok. İngilizcem yok. Yani bunu var ya çok hızlı oynamam lazım benim yani. Aa, altın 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 veren para, para veren altın bulsun, para veren altın bulsun. Bu ne? Tavuk almak istemiyorum. Bir tane boş yerim var. Onu da başka şeyle harcamak istiyorum. Neredeyim? Şimdi şuradan sola ve buradan düz gitmek lazım. Bunu almayayım. Gerekirse havucu da atabilirim. Aa, burada şey çıktı, iyi. Güzel. Şimdi nereye? Harita buraya doğru. Oo, bak burayı görmediydim. İlk defa görüyordum. Sanki. Ya da gördüm. Havuca geldim. Yo yo yo. Bu kadar. Burası bu kadar. Yani koca adada başka slime yok mu şimdi? Burası sıkıntılı olacak ama ileride. Ha, bak orada tar var. Buralar sakin.
Baba baba nasıl yiyor? Bak nasıl yiyor. Abo bak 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 çoğaldı. Vay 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 vay. Anam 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 hep. Tamam lan kurtaracağım. Al lan sizi kurtaracağım. Gel lan buraya. Gel lan gel. Gel lan gel. Neredesin lan? Oğlum. Lan nerede? Yeme lan. Lan gel lan buraya. Abi bunlar kurtarılacak gibi değil. En iyisi ben kendim kaçayım. Ben nereye gideceğim? Şu tarafa gideceğim. Allah size yardımcısı olsun. Ben kaçıyorum. Bunlarla uğraşamayacağım. Ha. Ay, baba baba orada doğdu. Yok orada değil. Ben evime gideyim oğlum. Siz ne yaparsanız yapın ya. Ha, onları da alamadık. Pek karlı bir gezi olmadı. Hiçbir şey kazanamadık. En azından şeylerime, slime'larıma karnını doyuracak kadar var yiyeceğim. Zaten bunlar... Oğlum yesenize lan hayvan herifler. Şimdi bir tane dur lan, dur lan. Bir tane havuç verin lan. Yemeyin lan hepsini. Yediniz mi lan? Tüh. Utanmazlar. Hepsini yemişler. Bir tane tarla yapayım. Oraya bunu da sol tarafa yapalım. Tarla olsun. Bu değil. Bu değil. Bu ne lan? Ha. Garden. Yes. Tamam. Buraya bir tane havuç lazım var. Bir tanecik havucunuz var mı? Lütfen. Bir tanecik havuç lazım. Yardır. Şurada havuç vardı. Havuç bulmam lazım. Havuç, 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 havuç. Havuç var mı? Havuç, havuç. Bu tarafa gezmediydim. Aa, havuç. Oyun öteki sanki biraz daha düzgündü. Bu biraz karışmış gibi geldi bana ama sizin yorumunuz nedir bilmiyorum. Sanki biraz daha önce şeydim. Daha düzenli gibi geldiydi. Belki oynadıkça biraz daha gelişebilir. Şimdi ben bunu burada bırakacağım. Tutturamadım. Böyle bir şey var mı ya abi ya?
Heh, tamam. Şimdi şey de ektim. Başka çare yok. Temizleyemeyeceğim yoksa. Bunları yemiyorsunuz mu siz ya? Ayıp ya. İnsan yer ya. O kadar uğraştım ben, gittim buldum geldim. 20 dolar veriyor. Piyasası da iyice düştü. Başka slime'lar bulmam lazım. Şimdilik burada bırakıyorum. Çünkü saat geç oldu. İkinci bölümü en kısa zamanda çekeceğim. Yorumlarınıza, sizin beğenilerinize, like'larınıza göre. Oyun aslında güzel. <clears throat> Eskisine göre birazcık değişmiş ya. Eskisine çok alıştığımızdan bu biraz farklı geliyor. Aslında harita tamamen aynı. Sadece biraz daha değişmiş. Haritanın yerleri, slime'lar aynı. Market aynı. Banka aynı. Şeyler, slotlar aynı. Her şey aynı ama biraz değişmiş. Bakalım ileride geçtikçe göreceğiz. İzlediğiniz için çok sağ olun.